Merhaba arkadaşlar, bu videoda PUBG oynayacağız. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben şey atlamıştım. Atsız bir yer var. İşte şura var ya arkadaşlar. İşte denizin içinde evler var işte. Oraya atlamıştım. Loot falan yapıyordum. Bir tane gerçek adam mı bot mu bilmiyorum. Biri geldi, tamam mı işte böyle hiç silah yoktu ama. Aslında bazı evlere girmiş, sonra da anladım bunu. Ama hiç silah almamış nedense, bilmiyorum. Belki challenge çekiyordu. Ama işte onu sonra öldürdüm ben. Ve onun destansı seti ve destansı başlığı varmış. Onları tabii ilk öldürdüğümde kıyafetini beğenmiştim. Onu alayım dedim. Tabii destansı olduğunu anlamadım. Sezon 20, yani sezon 22 yazdığı için kötüdür diye düşündüm. Yani destansı olduğunu bilmiyordum. Sonra bir baktım destansı. O bu çok çok falan heyecanlandım. Böyle kaleye falan gelmişti. Sonra ben bunun niye videosunu çekmiyorum ki, hem hatıra olur. İlk defa çünkü destansı kıyafet. Böyle destansı bir şey giyiyorum diye. Ben de videosunu çektim işte böyle. Gameplay tarzı. İlk gerçekten destansı. Bu arada drop'a geldik. İlk önce saklanayım diyordum. Sonlara kalayım bu destansı kıyafette bari ilk olsun diyordum. Ki sonra aklıma bari bu kadar kıyafet almışız. Kapışalım fikri aklıma geldi. İşte başka oyuncularla. O yüzden şu anda buradayız. Ama başlığı şu anda takamayacağım. Şundan sonra takarım. Ama patlatacak, patlatacak. Adamlardan sıkıyor. Bak şimdi heyecanlıyım abi ya. Kesin olacağız. Patlattı mı? Tek yerine sıktım ki. Nereden sıkıyor abi? Kafayı yiyeceğim diye korkuyorum. Bir bakış attım, çektim. Adam nereden sıkıyor? Görenler varsa yorum şundan yazabilir. Gördüm gördüm şurada. Da orada yatıyor orada. Şu dağ noktasından falan yatıyor arkadaşlar. Şöyle. Ya silah git.
Öl be abim. Yes be. <laughs> Ay. Arkadaşlar silah alta doğru gitmesine rağmen saf yetenek. Çok havaya girdim ama arkadaşlar gerçekten silah gördüğünüz gibi mesela şöyle nişan alıyorum ya. Bak şöyle nişan alıyorum, alta doğru gidiyor. Ve onun lootu ne? Onun lootu ne? Hayır, hayır. Onun lootunu almam gerekiyor acil. Gerçekten destansı şey eski bir çatışmaydı. Şunu attım. O kadar destansı başlığımız var yani. Onu görmemek olmaz, olur mu? Normalde onun bir ayarı var da o envanterden yapılıyor sanırım. Yapamadım. Ha, biri vurmasın ya. Adam lootunu çok merak ediyorum çünkü. Buradan biri var mı? Yok. Şöyle. Nerede ki bu adamın? Bu ara sanırım şunu bulamazsam da herhalde onda Kar 98 M24. Hı? Hı? Yat yat yat. İşte Kar 98, M24, AVM veya AMR var. Keskin nişancı silah vardı. Adam zengin gibi bana sataşmıyor. Neredeydi? Burada, tam burada yatmıyor muydu arkadaşlar? Tam şurada yatıyordu böyle koşarken. Bunu aldım da. Aynı zamanda şu adamı da yoktum da. Gördün mü beni ya? Gördün? Yok. Ya, yani bir kere vurdu yani. Gördüm. Ya nerede abi ya? Kesin sen olsun. Şöyle infoyu alayım. Buraya. Ben de önce gördüyseniz sinirlenmeyin. Özür dilerim. Ne çıktı? Abi kaskı atacağım zaten. 4x atacağım. Gerek yok. M24. 8x M24 destansı set. 8x ne? 8x mi attım ben? Allah Allah.
Neyse şunu at zaten. Ya, destansı set oldu. Şimdi o adama ulaşabiliriz. Güzel bir geçiyoruz gerçekten. Basıyorum. Şurada bir tane adam var, onu biliyorum. Şuraya almak istiyorum. Evde adam yok yani. Almak istiyorum. İşaretledim. Benim adam hala yaşıyor mu? Yaşıyor valla. O da bir numaraydı. İyi oynadı. Üç leşim olduğuna bakmayın. İlk önce çok hızlı adamlar eridi. 43 tane canım var. Yeni fark ettim. Nerede adam var? Hayatımın hatasını yapmış olabilir. Orada adam var, orada adam var. Bastım oraya. Oha. Bak bak bak. Aa. Ha 1-7. Nasıl yedi ama? Abi Melih'e bulaşmayacaksınız şimdi. Aha. Beni görmüş olabilirler mi? İmkansız ya. O 6 tane yedim ben. Aa, o beni görmüşler bu arada. Üçüncü olduk. As! Asla kademe atladım. İyi maçtı. Ver babayı ya. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Oh, thanks, thanks, thanks. My hands, hands, hands. What the, what you thanks, thank we.
Tövbe. Oh my god. Kutum varsa hemen açılış yapayım. 9 tane vardı bunun kutusu. Yok. Karanlık param. Karanlık para. Karanlık param var şöyle. Hayalim ya. Aa, gönder. Aha, yok ki. Neyse. Şöyle güzel bir şey var. Bu arada bu videoyu Barışçı şey yapın da arkadaşlar. Etiketleyin de. Belki bizi görür. Hesabımıza uyacak ekler. Tamam. Şöyle. Hazine diyoruz. Bundan bir tane alacağız sadece. Ya. Bak hiç destan setim yok. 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 Tek gümüş parçacıkla aldığım emoji var. Destansı olarak. Ona da destansı da bilmiyorum. Ha bu da bir var. Bir günlük. Ben bir de işte dükkan için oraya oldum. Anlamam var. De bu var işte. De tek destansım bu. Bunda olmayanlar var diyeceğim yok. Herkese iddia destansı oluyor. Neyse şöyle bir tane kutu açabiliriz arkadaşlar. Malzeme sandığından şöyle misine. Şöyle misine belki destansı gelir ha. Buradaki destansı güzel değil ha. Zaten gelmedi. Bunu açalım. Şu Scar gelirse çok iyi olur. Genelde bir şey gelmiyor ama. Hiçbir şeyin ne geldiğini görmedim var ya. Geldi mi abi? Geldi mi? Keşke. Ne gelmiş? Oo, bu da var arkadaşlar, çok güzel, tavsiye ederim. Bu gelmiş. Az şey varken takar mıyım? Tabii ki de takmam. Neyse. Ha bu arada o şey buradan ya Barış'tan görmüştüm. Barış abiden görmüştüm. Buradan mıydı? Aynen.
Kapat. Şimdi mesela bunu taksam bile. Hop. Beni de göstermem. Mükemmel. Ben bunu istiyorum ya. Takılamı göstermem. Tamam. Çok iyi bir yer. Ayar. Şuna bak. Ne abi ya? Gözüm gözükmüyor. Ya şey çıkaracağım, bunu çıkaracağım. Böyle takacağım. Ya da bunu çıkaracağım. Ki böyle daha iyi. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.